Günaydın. Herkese günaydın. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz için. Evlerinize, iş yerlerinize konuk ettiğiniz için. Sağ olun. Buraya misafir olduğunuz için. Biliyorsunuz birkaç gündür aynı şeyi söylüyorum. Hani evde buluşamıyoruz. Çalışma odası, kütüphane falan değil şu anda ortamımız. Ama yine güzel bir yerdeyiz. En azından beraberiz. Nerede olduğumuzun çok da fazla önemi yok. Bu sabah size duyuru gelmemiş olabilir. Ee, bir sıkıntı oldu, ufak bir sıkıntı oldu. Herhalde duyuru size iletilmemiş olabilir. Dünyanın neresinden günaydın diyorsanız, benden de size aynı dileklerle, aynı e, kalp açıklığıyla günaydın. Rojbaş, Paralüs, Good Morning, Guten Morgen. Siz ne diyorsanız işte aynısını kullanıyorsunuz. Gününüz aydın olsun. Sanırım geç geliyor. Ses mi? Olabilir. Olabilir. Yok duyuru geç geliyor olmaz ya. Duyuru muhtemelen hiç gel gelmedi. Şimdi bugün ne konuşacağız? Bugün yayının başlığını duyuru gelmediği için bir parça geç gördüm saklı olarak. Bugün Birkaç konuyu birden konuşacağız. Suriyelileri, küresel ısınmayı, <laughs> Suudi Prens'ini ve e, yayın başlığında da gördüğünüz için e, diğer saçmalıklar başlığında konuşacağız. ya Arkadaşlar öyle demeyin, öyle demeyin. Suriyeliler defolsun. Bu işin çözümü değil ki. Bu işin çözümü değil. O. Öyle bitmiyor bu hikaye. Yani o defolsun, bu gitsin. Onu istemiyorum, o gelmesin. Bunların bir kısmı şurada yaşasın falan böyle bir hayat yok ki ya. Böyle bir hayat yok. Onun sonu da yok zaten. O bir yere gitmiyor. Onun yerine bu işin makul çıkışı ne olabilir? Ancak bunu konuşabiliriz. Makul çıkış üzerinden tartışabiliriz. Ve göreceksiniz bugün yayının ikinci bölümünde gazetelere geçtiğimiz zaman farklı farklı şeyler konuşulmaya başlandı. Mesela dünkü o hani TOKİ evlerini yerleştiririz. Hatırlıyor musunuz? NATO zirvesinden dönüşte Cumhurbaşkanı'nın uslu çocuklara söylediği hikaye. TOKİ evlerini yerleştiririz. Boş duruyor zaten onlar orada. Bugün TOKİ Başkanı görece Hürriyet Gazetesi'ni konuşmuş. Demiş ki bir dakika ya parasıyla gelirler. Şimdi dünkü köprü hikayesini, köprü hikayesine geri döneceğiz o zaman. Peki parasıyla gelirler. Ben diyorum ki ikinci kalemede de o zaman şunu söyleyecekler. Parasını biz öderiz. Ee, onun için hani o buraya gitsin, bu buraya gelsin falan buradan bir şey çıkarma şansımız yok. Yani TOKİ hikayesi belli ki daha biraz pişecek. Yani o Cumhurbaşkanı kafasındakini söyledi. Ha yani şu doğru değil mi? Şu da doğru değil mi? Yani o kafasındakini söylediyse zaten öyle sonuçlanmayacak bu bir hikaye. Hepimiz bilmiyoruz. Bal gibi. İlla ki öyle olacak. Ama ama şunu unutmadan söyleyeceğiz. Belli ki tartışma o kadar kolay çözümlenecek gibi değil. Muhtemelen başka bir şey olacak. Ha evlerin şehit ailelerine verilmesi. Dün konuştuk ya burada. Konuştuk ya. Yani o evler kim için yaptırılmıştı? Dar gelirliler. Evet işte Troger Rumuz'u izleyici yazmış. Dar gelirliler. Yani öyle e, aylık ödemelerle verilmişti ki kira parasının bile altında olacak. De hatırlıyorsunuz değil mi? Kim kullanacak o zaman şimdi evi? Bu toplumda ikinci tur gerilim yapmanın temeli değil mi? Gerilim yaratmanın temeli. Aynen öyle olacak. O iş şöyle çözümlenmeyecek. Evet, şehit ailelerine verilmeli. Ya görüyorsunuz şehit haberlerini gördükten sonra akşam ana haber bültenlerinde yıkık dökük evlerde oturuyorlar o insanların aileleri. Şehit cenazeleri oraya gidiyor, bayrak çekiliyor. Ama ev ev demeye bir inşaat ister, ev demeye bir inşaat ister. Kerpiç bir dam yıkılmış, darmadağın, çoğu zaman kapısı bacası kırık dökük. E verilsin, hadi onlara verilsin. İşte o kadar kolay söylenmiyor galiba o iş ya. Çok rahat söylemiyorlar. Herhalde öyle. Şu demin aşağıdan bir izleyeceğiz. Bunu özellikle konuşmak lazım. Şimdi içinizden şöyle geçiriyor olabilirsiniz. Ya sen bir sürü adam için diyorsun ki çıktın ve burada konuştuğun zaman ya bu adamı ciddiye almaya gerek yok arkadaşlar. Ciddiye almayın saçma sapan konuşuyor. Yalnız iş aile boyu olunca ciddi biraz öteye taşıyor. Bu e, barlasların küçük olan. Ee, ekranda izlediniz mi bilmiyorum ama şöyle bir ifade kullandı. Hani daha bundan 25 gün önce, bir ay önce, belki iki ay önce, Suriyeli kardeşlerimiz olan insanlar nasıl ee, tanımlandı, ne dedi tam olarak? Ee, Suriyeliler zaten küresel ısınma nedeniyle kuzeye doğru göç edeceklerdi. Sadece iş biraz hızlanmış oldu. Yani bunu çok basit hani e, kilise füzeler düşüyordu ya roketler düşüyordu ya kendiliğinden hiçbir şey olmadan böyle roketler uçarken göç yolu üzerinde düşüyorlardı. Şimdi aynı göç yolu üzerinden Suriyeli geliyor demeye çalışıyor. Bunlar zaten göç ediyorlar. Yani yılın belirli döneminde Suriyeliler kalkıyor Halep'ten, Şam'dan, Humus'tan, Hama'dan geliyorlar. İşte kimi kilis üzerinden geçiyor kimi Mardin üzerinden geçiyor. Var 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 buna inanan vardır. Arkadaşlar bugün bu konuyu da konuşma gerekeceğimiz bu zaten. Yani bu adam ciddiye almayın diyemezsiniz. Mesela ben şunu demek isterdim annesine. Mesela Twitter'dan bir mesaj atıp hanımefendi bu sizin galiba alır mısınız diye. Ama sonradan çok pişman oldum ki karşısında oturuyor zaten programı yapan annesi. Kimi kime şikayet edeceğiz biz? hani insan böyle durumlarda siz düşünüyor musunuz bilmiyorum ben düşünemiyorum Kürtaş iyi bir çözüm ya. Yani. Geç kalınmış mıdır? Evet 52 sene kadar. Ama olsun denenebilir yine de. Yine de denenebilir belki bir miktar aldırılabilir en azından. Yani bu, bu bu adamla olmaz çünkü. Böyle bir bakışla mesela Suriyelilerin çıkıp Suriyelilerin onların temsilcilerinin çıkıp şunu <laughs> ya tabii canım göreceksiniz şimdi gazetelerde öyle bir yerden bir kahramanlık destanı tutturulmuş durumda ki şu yapılmaya çalışılıyor. Ya bizim dış politika çöktü arkadaşlar. Çöktü. Ama iş Ahmet Davutoğlu'na bir şekilde kaskalanmaya çalışılıyor. Onun üzerinde bırakılacak. Ya o yaptı ya kusura bakmayın ama biz de partiyle ilişiğini kestik. Partiyle ilişiğini kestik. Ve onun üzerinden biz yeni dostluklar kuruyoruz. Bakın birazdan yayın ikinci bölümünde de Vay kodadı kod kılıç ama tam yazamamışsın ya. Kürtaj edilmiyor. Kürtaj yapılıyor bir. Güzelim dünyada kürtaj etselerdi falan çok zor ya. Çok zor. Mesela bunu diyebilmek için önce adını yazacaksın güzel kardeşim. Korkmayacaksın. Tırsmayacaksın patronla. Adını yazacaksın. Fotoğrafını koyacaksın. Rus olmaz. Adını koyacaksın diyeceksin ki ben senin şu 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 görüşünden nefret ediyorum ben de sana diyeceğim ki peki ama ben bunu şu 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 nedenle söyledim. Tamam Yapamazsın ama. Ruhunuz ödlek çünkü. Ruhunuz ödlek. Yapamazsınız bunu. Reisiniz emrederse yaparsınız o kadar. O cümleyi muhtemelen dün kurmaya başladı. Yani bir seferde çıkartılabilecek bir cümle değil. Dün akşamüstü yazmaya başlamış olmalı ki şu saat itibariyle 9-11 itibariyle bitmiştir. Ancak yazar kaçar. Bu kadar. Burada Suriyelilerin kendi açısından düşünecek ya şu aklınıza gelmiyor musunuz arkadaşlar hani hatırlıyor musunuz bundan yaklaşık bir ay kadar önce konuşmuştuk artık da çıta çok yükseğe kondu bu saatten sonra bir saçmalığın daniskasını duyacağız eskisine göre e, aklımızın köşesinden geçmeyecek saçmalıklar yaşayacağız diye bakın bu onlardan bir tanesi bir diğeri bir diğeri Yine dün televizyon ekranlarında üç buçuk milyon Suriyeli demek. Üç buçuk milyon kez daha büyük Arap ve İslam coğrafyası demek diyen. Hani ne denir insanlıktan gerçekten nasibini almamış da cehalette artık böyle doruğa tırmanmış sunucular falan yok. Ama olacak daha ötesi olacak. Çünkü artık akıl tamamen tutulmuş durumda. Bu saatten sonra gidilebilecek başka bir nokta olmadığı için aynı olmayan zeka ile saldırıya geçecekler. Adam bunu söyleyecek mesela. Küresel ısınma nedeniyle zaten gelecekler de onlar kuzeye. Küresel ısınma başladığı zaman bütün Suriyelilerin aklından geçenin şu olduğuna inanmamızı düşünüyor. Çok sıcak oldu. Hakikaten mi sıcak bastı? Ne yaparız? Vallahi e, mata üzerinden, reyhanın üzerinden geçelim mi Türkiye'ye? Orası daha serindir şimdi eser. Çünkü biz hepimiz aptalız. Hiçbirimiz bilmiyoruz oraları görmedik. Hiçbirimiz. Ve bu adamlar küresel ısınma nedeniyle kuzeye doğru çıkıyor. Ama bunu anlatan adam aynı ekranda, aynı ekranda çıkıp Şam bizim 81. vilayetimiz, işte Halep 82, Mekke 83, Medine 84 falan dediğinde de oturup izleyen insanlar, onlar o zaman da rahatsız olmadı ki. Onlar o zaman da rahatsız olmadı. Hiçbir sıkıntıları yoktu, onu da dinliyorlardı. Şimdi bunu da dinleyecekler. Çünkü artık da Ha yani i̇şte evet, söylenen her şeyin alıcısı var. Eyvallah. Da bazı şeyler insan zekasını zorluyor arkadaşlar. İnsan zekasını zorluyor. Bu kadarı olmaz. Artık buna inanmaz insanlar diyorsunuz mesela. Öyle değil ya inanıyorlar. Bakın bütün dünyaya ahlak dersi veren. Yani. yani bir ölüyle soğumasının hangi aşamasında cinsel ilişki kurulabileceğine dair dahi ona ona dahi fetva verebilen bir ülkenin prenslerinden bir tanesi ki bir tane prens yok. Binlerce prens var orada. Suudi Arabistan prensi Bodrum'da tatil yapıyormuş. Gördünüz değil mi fotoğrafları? Gördünüz fotoğrafları. Yanında birbirinden güzel kızlar. İşte bu Bodrum'un güzel biçlerinde akıyor. Şimdi normalde bizim dememiz gereken şu değil mi? Yani sefası olsun adamcağız tatil yapıyor genç adam. Ama öyle değil. Babası, babası ve babası gibi adamlar üzerinden bütün dünyaya ahlak dersi vermeye çalışan, bütün dünyayı bir hizaya sokmayan, sokmaya çalışan adamlar kendi hayatları olduğu zaman hiç böyle bir şey yaramıyorlar. Hiç. Çok mutlular onlar. Tıpkı bu ekrana çıkanlar gibi. Tıpkı bu ekrana çıkanlar gibi. Siz zannediyor musunuz ki ilkokul beşi bitirmiş ya da yeni sistem yani ilk kademeyi, ilk dördü bitirmiş adamlar. Herhangi bir insan, kafası nohut kadar çalışan bir insan şu söze inanabilir. Küresel ısınmanı denilen Suriyeliler zaten kuzeye çıkıyordu. Sadece bir parça erken alınmış oldu. Suudi Prens'ten hiçbir farkı yok onun. O da aynı şey üzerinden gidiyor. İnanılmayacağını bilemiyor. Şimdi o Suudi Prens'i sıkıştır, Sıkıştırsınlar, söylesinler, desinler ki ya senin babam böyle yapıyor, amcam böyle yapıyor, yaşadığın ülke şu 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 kurallar üzerinden gidiyor. Emin olun ona da bir kılıf bulur. Ona da bir kılıf bulur. Neden? Çünkü işin altında din olduğu zaman bu böyledir dediğinizde hükmü kesiyorsunuz. Ve ağzını açamıyor kimse. Bu böyledir. Nereden biliyorsun? Babam söyledi. Baban kim? Suudi kralı. Hop. Raconu kesiyor ve bitiyor. Ama burada asıl olan, burada önemli olan sadece ve sadece şu. O adam değil. O adamın emri altında, köleliği altında indiyen insanların sorması lazım. Ulan bu ne işti Hani bize ahlak dersi veriyorsun. Atıyorsun, tutuyorsun. Donlu, paçalı adı neyse işte o. Hani hocayım diye gezen soytarı var ya. Hatırlıyorsunuz. Rus fahişelerle basılmıştı. Görüntülerini hatırlıyorsunuz değil mi? Ama sorsanız dinden, diyanetten, burnundan kıl aldırmaz ya. Kıl aldırmaz burnundan. Bunun için bu özel hayat falan değil. Bununla özel hayatla alakası yok bu işin. Bu bize anlatılan yalanlarla alakalı bir şey. Bize anlatıyorlar çünkü. Ahlaklı ol, dürüst ol, ona bakma, bunu yapma, kadınlar kafasını açmasın. Bu adamın ülkesinde kadınlar tek başına araba kullanamıyor. Yani. Boş ver öyle plajlara gitmeyi falan. Tek başına araba kullanamıyor kadınlar. Kimi kime şikayet edeceğiz biz şimdi? Vallahi kendi aramızda konuşacağız. Söyleyeceğiz işte Vahabi Yobazlar Türkiye'yi de Vahabileştirmek istiyor. Evet. Dinin kuralı bu. Dinin kuralı bu. Böyle yaşayacaksın. E sen? Ben ayrı. Ben ayrı o önemli değil. Ama buna hala inanan insanlar var. Yani işte ondan sonra Nihat hocamız yelliyor bizi. Neden? Bu adamın görünmemesi lazım. Bu herifin yaptığının görünmemesi lazım. Lüks yatlarla, bodrumda, plajlarda aktığı, yanında birbirinden güzel kızların olduğunu görünmemesi lazım. Neden? Çünkü bütün dünyaya türban satıyor, çarşaf satıyor. Böyle yaşayacaksınız diyor. E sen niye böyle yaşıyorsun? Ben ayrı. Ben ayrı ayrı. Sen benle bir misin? Hani burada Osmanlı olmaya öykünen insanlar var ya. Ben Osmanlı'nın torunuyum. Adilan diyorum ben de. Sen kimsin? Sen Osmanlı olamazsın ki. Sen o zaman da maraba olacaktın. Şu gün de marabasın. Parayla çalışıyorsun. İşte bunlar da öyle. Sıkıştığı zaman bir dakika abi bizim aile ayrı diyor. Bizim aile ayrı. Seninle bir alakası yok. Sen bir haddini bil. Otur bir yerde tıpkı ekrandan o ahkam kesen tip gibi işte. O da kendini yalakalıkta da doğruğa tırmanma hakkına sahip zannediyor. Neden? annesi ve babası da aynı şekilde iktidarın yağdanlığı olmaktan rahatsız olmuyor çünkü. Diyorum ya ya annesinin programında hani şu yayını izleyenlerin şu yayını izleyenlerin yüzde sekseninin annesi böyle bir saçmalama yapsak yanında etleştirirdi muhtemelen. Doğru mu? Burada olmuyor. Burada olmuyor, alkışlıyor annesi çünkü. Evladım hikmet yumurtladı diye. Çok acayip bir şey söyledi. Çok acayip, nefis. Neydi hatırlayalım, bakın bunu unutmayın. Bunu söyleyin sadece. Yani iş bu noktaya geldi artık. Ben bir an önce söyledim. Daha da daha da çıldıracak göreceksiniz. Bunlar bile saçmalıkta dikte kalacak. Bir adam, bir müsteşar yardımcısı. Belli ki çağrı üzerine nikah şahitliği yapıyor. Diyor ki, Sayın Cumhurbaşkanımızın da sünneti olduğu üzere efendim Sayın Cumhurbaşkanımızın da sünneti olduğu üzere sizden üç çocuk bekliyorum diyor evlenen çifti. Sünneti olmak mı? Kimin sünneti olur? Kimin sünneti olur? Bir düşünün bakalım arkadaşlar. Bir peygamberden mi bahsediyoruz biz? Ama iş daha da tırmanacak göreceksiniz. Çünkü artık yandaşlıkta çıta yok. Yok acayip bir yere kundu. Bundan sonra bu delirmeleri daha fazla göreceğiz. Ben gerçekten merak ediyorum. Şimdi bunların bir kısmına gülme, gülmek mümkün. Bu adam saçmalıyor. Bu adam saçmalıyor demek mümkün. Ama bir kısmına gerçekten gülme şansımız yok. Çünkü o hayatımıza bulaşıyor. Hayatımıza etkiliyor. Bütün bunlar yani yaşadığımız küresel ısınma, buraya gelen Suriyeliler, Suudi Prens ve diğer saçmalıklar yayının başında olduğu gibi hayatımızın birer temel parçası haline geliyor maalesef. Ve bu konuşulmuyor. Gazeteleri göstereceğim şimdi size. Beş dakika sonra göreceksiniz neleri yazmışlar neleri yazamamışlar. Bakarız birazdan. Çok şaşıracaksınız çünkü pek çok şey yok. Hala aynı şey üzerinden değil. Ama size saçmalama da öyle bir doruk göstereceğim ki... Dün hatırladığın, e, konuştuğumuz e, köprü hikayesi var ya... Bakın bizim köprüden adam geçmedi. Bu iş olduğu gibi bize girdi. Bir yalaka bakışla nasıl döndürülebilir onu göstereceğim size. Çok, çok şaşıracaksınız. Gerçi benim aklıma gelmezdi. Ciddi söylüyorum. Benim aklıma gelmezdi. Yani adam... Köprüden kimse geçmedi. Köprü bize kaçtı. Öyle bir şekilde söylemiş ki diyorsunuz ki ulan ben yanlış düşünüyorum herhalde. ya. Evet köprüden geçiş olmamış ama baksana şuna başka iyilikleri olmuş bu işin. Çok şaşıracaksınız. Ama bütün bunlar bugün konuştuğumuz konuyla alakasız olmayacak. Yine aynı şey üzerinden konuşacağız. Çünkü yalakalıkta artık çıta yok. Çok teşekkür ediyorum sabahta benimle birlikte olduğunuz için. Evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz için. Benim bulunduğum yere misafir olduğunuz için. Bakın işte bakış bu. Bu. Bu kadar yani. Adı yok. Yazamaz. Ödlek çünkü. Reisine öyle bir şey yazıyor, kaçıyor. Neyse. Ee, bir 10 dakika, 15 dakika sonra ben tekrar burada olacağım. Gazetelerle geleceğim. Bugünün gazetelerine bakacağız. Neleri yazmışlar, neleri yazmamışlar. Neleri yazar gibi görünüyor. Aslında hiç uğraşmamışlar. Etrafından dönmüşler. Ama en çok şu söylediğim haberi dikkatini çekeceğim. Siz de diyeceksiniz ki kusura bakmayın ama çüş be. Bu kadar da olmaz. Ama her gün yeni bir çüş ve bu kadar da olmaz göreceğiz biz. Bu yayını sanırım bir 15-20 dakika sonra, bir yarım saat kadar sonra, e, unsalunlu.com.tr adresinden de izleyebilirsiniz. Lütfen internet sitesine girin. O internet sitesinin istatistikleri önemli. Bu yayının kendini sürdürebilmesi için, e, idame edebilmesi için bu yayının e, o şart. Bunun dışında eğer ben de bu yayına katkıda bulunmak istiyorum diyorsanız, unsalunlu.com.tr'de omuz verenler diye bir sayfa var. Oraya tıkladığınızda bir iletişim kutusu çıkacak. Maddi eğer destek vermek istiyorsanız elbette vergisi falan her şeyi ödenmek şartıyla oradan da bir mail atabilirsiniz üzerinden yazışırız. İyi ki varsınız, iyi ki oradasınız, İyi ki oturup konuşabiliyoruz. İyi ki bu yalanlara inanmak zorunda olmadığınızı biliyoruz. Eğer uygun olursanız bir 10-15 dakika sonraki yayına. Olmazsanız yarın sabah saat 9'da ölmez sağ kalırsam yapacağım yayına bekliyorum. Çünkü bizim konuşmamız lazım. Çünkü biz konuşmazsak başkası konuşmuyor. Çünkü biz konuşmazsak bu yalanlara inanıyor insanlar gerçekte. Oysa biz biliyoruz ki büyük yalanlar söylüyorlar. Ve bunu bunun karşılığında bir şey söylemek, hakaret etmeden, bağırmadan, çağırmadan mümkün. Yapıyoruz, yaparız. Yeter ki bir araya gelelim. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Tekrar görüşeceğiz. Hoşçakalın.